Bugünlerde Kiremit Ocağı mahallesindeki eski garajlarda yine eskisi gibi hareketlilik var. Yaklaşık bir yıl önce garajdan kaldırılarak Darıcı mahallesindeki yeni terminale taşınan minibüsçüler beklentilerine kavuştu. Taşındıkları günden bu yana güzergah konusunda sıkıntı yaşayan ilçe ve köy minibüsü şoförleri belediyenin kabul etmesiyle eski yerlerine geri döndü. Bu karardan oldukça memnun olan şoförler arasındaysa adeta bayram havası esiyor.
Ya bizim için daha iyi oldu. Neden iyi oldu? Biz oraya gidiyoruz, dere boyundan bırakmıyorlar bizi. Ta ebi taraftan dolaşıyoruz. Uzak oluyor. Mazot parası alamıyoruz, tamam mı? Gidiyoruz yine hep zarar.
Bizim açımızdan tabii ki insanların alışa gelmiş olduğu garaj burasıydı baştan. O nedenle vatandaşlar memnun tabii. Ama sonuçta organize bir garaj edinildi. E, insanların da daha organize şekilde gitmeleri ve gelmeleri için bütün halde bir arada olmaları daha sağlıklı. Benim açımdan, benim görüşüm. İnşallah yine bir araya gelirler diyorum.
Kooperatif başkanlarımızın uğraşmasıyla geldik. Sıkıntı yaşıyorduk öbür yerlerde.
Ne, ne sıkıntılar yaşıyordunuz?
Yani sıkıntı yaşıyorduk. Gel git sıkıntılar, trafik, yoğunluk, trafik sıkışıklığı. Geldik, memnunuz yeni yerimizde.
Müşterilerimiz iniyordu, e, ara, aracından, köy aracından iniyordu. Uzun yol otobüsüne binip gidiyordu. Uzun yol otobüsünden iniyordu. Bizim köy araçlarına binip geliyordu. Müşterilerimiz için mükemmel bir şeydi. Ama bir müteahhitin yüzüne, şehirler arası içindeki müteahhitin yüzüne belediye reisimiz bizi buralara tekrar dönderdi. Bence yanlış bir şey yani. Yeni garajımız iyiydi yani. Ama dere boyundan gidip gelirsek iyiydi.
Garajımızın buraya gelmesi çok iyi oldu. Yani yol sıkıntımız vardı. Ee, inşallah burada kalır diyorum ben.
Vallahi biz e, mutlu olduk. Sebep olan herkese Allah razı olsun. Başkanımız olsun. Bizim sesimize e, kulak verdiler. Bizim yolcularımız zaten buraya geldiğimizden çoğu da memnun. Önceden zaten alışmışlar buraya gelmeye. Öbür tarafta şimdi tabii kalanlar olur. Bir iki gün içinde onlar da alışırlar.
Biz buraya gelip gidiyorduk. Öbür tarafa geçti burası. Çok ağrımıza gitti. Ama yine burası gene yakın gelen geliyorsa Allah razı olsun şoförlerimizden.
Eski otara geldi, e, otogara gelmekle çok sevindik. Çarşının içinde zaten e, Düzce'nin içinde oturan e, Düzce sakinleri de bu durumdan çok rahatsızlar. Deli tavuk gibi bir sağdan bir soldan nereye ne yaptığımız hiç belli değildi. Yolcularımız da çok mutlu. Bütün Görlek halkı adına konuşuyorum.
Getirdiler, baktık perişan vaziyette yani şimdi ben Esma Hanım arabacısı. Adam şimdi bayan gelecek bilmem ne. Orada şey içinde, la, pislik içinde, tamam mı? Cam parçası içinde. Yani bu nedir yani? Bizim lastiklerimize girerse bunu nasıl alacağız yani?
Bize burası çok uygun terminal olarak. Burası olması lazımdı. Buralara biraz düzenleme gelsinler. Bize bir kapalı alan yolcularımız için. Şurada bir yer var. Anlıyor musun? Daha ihtiyaç tuvalet falan aile olursa bu ortam daha güzel. Düzce'miz için güzel.